İzmir Altındağ Kokluca Mezarlığı'nda Uşaki Şeyhi Bekir Sıtkı Visali Halıcıoğlu Hazretleri'nin kabri şerifindeyiz. Mezar taşında Hubbu mutlaktan cemali, mutlakta buldum aslımı, hayatım boyunca gayem bu idi, tattım şuhudun zevkini. Zatullah'tan dilerim bütün ihvanlarımı tahsili kemal teshibi ahlakla bulsunlar cemalini. Ya ilahi hakikati Muhammediye'ye rehberim İmamı Ali ile Pirim Hasan Hüsamettin Uşaki ve Bekir Sıtkı Visali ile Ruhiye de göster didarını. Kutbul ve Arifin, Gavsul Vasilin, Kulalı Hacı Bekir Sıtkı Visali Halıcıoğlu. Doğumu 1238, vefatı Şaban 1381, yani 1962 miladı olaraktan vefat tarihi. Burada yeni kabir taşı. Şöyle göstereyim. 1962 1298. Bu eski kabir taşı. Şu anda yattığı yer Bekir Sıtkı Visali Hazretleri burası. Yanında eşi Fatma Halıcıoğlu yatıyor. Burada Hacı Bekir Sıtkı Mahdum İsmail Halıcıoğlu. Burada etrafı ihvanlar. Şu karşıda Rakım Erkutlu yatıyor. Ünlü Mevlevi Han. Evet, burada da Kulalı Bekir Halıcıoğlu Mahdum Mehmet Nuri Efendi. Esselamu Aleyküm. Burada da Bekir Sıtkı Visali Hazretleri'nin halifesi Hacı Mehmet Ruhi Akan Hazretleri 1321-1977.